Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud'da savaşın üç merhalesinden üçüncüsünde, yani Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatta olduğu anlaşılmasından sonra dağın eteklerine doğru gelmeye başlamıştı. Çünkü Peygamberimiz savaşın başında nasıl bir strateji belirlemişti? Tedbirini almıştı değil mi? Bir daha arz ediyorum. Tedbirini alan, istişareye bağlı kalan, hep B, C, D, E diye planlar yaparak tevekkülünü hakkıyla yerine getirmenin sebebini bize öğretmişti Peygamberimiz. Dağ sırtını yaslamanın bereketiyle buraya doğru geri çekildiğinde, şimdi insanların bulunmuş olduğu yerde Kehfi Havze dediğimiz Miğfer mağarasının olduğu yere yaklaştı. Mübarek miğferi yarılmış, Ümeyr bin Ebi Vakkas'ın attığı oklar, yani mübarek az dişini parçalamış, yüzünden gözünden akan kanlar miğferin yanında duruyor. İşte o esnada Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretleri Peygamberimiz Aleyhisselam yanındaki miğferi çıkarmaya çalışırken dişleriyle dişlerinin kırıldığı yer orası. Resulullah Aleyhisselam sonra tekrardan geliyor. Şu karşıda bulunan yukarıdan aşağı doğru geniş bir yarığın olduğu Mihras mağarasının olduğu yere çekiliyor. Orada bulunduğu süreçte Fatıma annemiz, evet çok ilginç, söz uygunsa Medine Devleti'nin First Lady'si, prensesi, hanımefendisi Fatıma annemiz burada. Talimatlar yağdırmıyor. Burada yaralıların yaralarını sarmakla meşgul. Ayşe annemiz de burada. O da su götürmekle, aş koşturmakla meşgul. Ümmü Ümare Nesibe annemiz var. O da burada kendisi Peygamberimizin yanında ok atmakla meşgul. Savaşta kocasını, çocuklarını kaybedecek ama yine durmadan mücadele edecek. Efendimiz Aleyhisselam burada Fatıma annemiz yüzünü gözünü siliyor. Sana ne yapmışlar diyor. Efendimiz onun için şöyle der. Ümmü Ebiha, babasının annesi der ona. O kadar düşkündür. Sahabe beddua ister, Efendimiz dua eder. Oradaki mihras yerinin olduğu yerden Ebu Süfyan ve avanesiyle konuşma yapılır. Onlar gittikten sonra Peygamberimiz yorgundur, bitkindir. Çok yemek yediğimiz zaman karnımız ağrıdığından namazı oturarak kılalım mı, kılmayalım niye biz konuşuruz. Evimizin klimalı ortamında ya da peteğinin çok fazla sıcaklık verdiği yerde sıcağın verdiği rehavetle acaba namazımı oturduğum yerden ayağımı uzatarak kılsam yapar mıyım, olur mu olmaz mı diye biz bunu bazen düşünürüz. Savaş yapılmış, büyük kayıplar verilmiş, Peygamberimizin ayakta duracak gücü kalmamış, buraya geliyor. Fesih Mescidi, işte buradaki tabelada yazdığı gibi. Fesih Mescidi'nde Peygamberimiz buraya geçiyor ve namazı kendisi oturarak kılarken oturarak kıldırıyor sahabenin yanında. Ayağa kalkacak gücü yokken bile bırakın namazı, cemaatle namazı bile bırakmıyor ve o esnada Mescid-i Fesih'in olduğu yerde kendisi sahabeyi hala da motivasyonuyla, diri tutmasıyla, ayakta tutmasıyla, sevk etmesiyle en kötü görünen şartta bile Allah'a tevekkül öğretiyor. Ve Fesih Mescidi'nin olduğu yerde geçen Aleyhisselatü Vesselam Fesih Mescidi'nin olduğu yerde oturarak dahi olsa namazını kıldıktan sonra o haldeyken bile kalkacak. Şehitlerin teçhiziyle, tekfiniyle, definiyle bizzat kendisi meşgul olacak. Medine'ye dönmesinin peşinden ağıt günü değil, Ertesi gün ayağa kalkıp Mekke'nin fethi için yürümenin yolunu bize öğretecek. Uhud yaşanmasaydı Hendek'le karşılaşmazdık. Hendek'i yaşamasaydık Hudeybiye'ye denk gelmezdik. Hudeybiye'ye sabretmiş olmasaydık Mekke'nin fethi karşımıza çıkmazdı. Bunların hepsi bir süreç. Allah doğru anlamayı bize nasip etsin.
Mağara var, orada içeri giriyorlar.